Hoş geldiniz.
Burada yatıp kalktığını söylediğin için sana sorun olmaz diye düşündüm.
Gördüğünüz gibi değil.
Seninle konuşacaklarım var.
Buyurun. Ne ikram edeyim?
Doğu Eşrefoğlu'nu tanıyor musun?
Tanıyorum.
İyi. Git öldür.
O kadar tanımıyorum.
Sayın Karahanlı'nın emri. Bu emir tartışılamaz ve sorgulanamaz. Doğu Eşrefoğlu'nu altından biz çıkmayacak şekilde öldüreceksin.
Ben tetikçi değilim.
Bu Sayın Karahanlı için çok önemli. Polat Alemdar diye bir şahsın bundan sonra var olup var olmayacağını bu emri yerine getirip getirmemen belirleyecek.